Dönenceler ve ekvator üzerinde bu olduğu bilinen K, L ve M şehirlerinin yirmi bir Haziran'daki gece gündüz süreleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman yirmi bir Haziran'da gece süresi daha fazla olduğuna göre K şehri güney yarımkürede, L şehri kuzey yarımkürede, M şehri de nerede bulunacaktır arkadaşlar? Ekvator üzerinde bulunacaktır. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Güneş ışınlarının yirmi bir Mart tarihinde M şehrinde dik açıya düşer demiş. Bu doğru bir ifadedir. E, yirmi üç Eylül tarihinde K, L, M şehri güneş ışınları eşit açılarda demiş. Değerli arkadaşlar, yirmi üç Eylül tarihinde ekvator dik açıya düşerken diğer yerlerde eşit açıya gelebilir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. yirmi bir Aralık tarihinde öğle vaktinde bir cismin gölge boyu L şehrinde K şehrine göre daha kısadır demiş. L şehrinde daha kısa değil, daha uzun olacaktır. Çünkü L şehri kuzey yarımkürede, yirmi bir Aralık'ta kış yaşanıyor kuzey yarımkürede. O yüzden L şehrinde daha uzun olacaktır. O yüzden bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. yirmi bir Haziran tarihinden itibaren K şehrinde gündüz süresi kısalırken demiş. E, L şehrinde gündüz süresi uzar. Arkadaşlar güney yarımkürede yirmi bir Haziran'da kış mevsimi yaşanır. Kışın gündüzler uzar. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır arkadaşlar diyoruz. Bir öğrenci bir bitkinin L yaprağının tüm yüzeyini ışık geçirmeyen bir bantla kapatmış, K yaprağında hiçbir işlem uygulamamıştır. Bitki bu durumdayken aydınlık bir ortamda uzun bir sürece bekletmiş. Süre sonunda hem K hem de L yapraklarının üzerinde iyot çözeltisi damlatmıştır. İyot çözeltisi e, nişasta varlığında mavi mor renge dönmektedir. Değerli arkadaşlar, baktığımız zaman bu dönemde gerçekten hangisi yanlıştır? Şimdi K yaprağı ne yapacak? Işığı, K yaprağı ışığı alamayacak. Alacak daha doğrusu. E, L yaprağı ışık alamayacak. Yani L'de fotosentez ne yapmayacak? Gerçekleşmeyecek. Fotosentez olmayacak diyeceğiz. K yaprağında karbondioksit ve su fotosentez süreciyle besin ve oksijen dönüştürmüştür. Bu doğru bir ifadedir. L yaprağında iyot çözeltisi damlatında mavi mor renk dönüşümü gözlenmemiştir. Bu doğru bir ifadedir. Çünkü e, ışığı tüm yüzeyini kapattığı için ışık alamayacağı için fotosentez yapamayacaktır. Bu düzenekte ışığın türünün fotosentez hızına etkisi araştırılmış. Işığın türü değil arkadaşlar, ışığın varlığıdır. O yüzden sorunun cevabı C şıkkıdır. Deney sonucunda K yaprağının kütlesinde artış gözlenirken L yaprağının kütlesinde artış gözlenmez. Çünkü L yaprağı fotosentez yapamayacağı için kütle artışı gözlenmez. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Aşağıda K, L, M ve N elementlerin periyot tablodaki yerleri verilmiştir. K, L, M ve N elementleri ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır? K ve N elementleri benzer kimyasal özellik gösterilmiş. Arkadaşlar aynı periyotta bulunanlar benzer kimyasal özellik göstermez. O yüzden bu yanlıştır. K elementi ikinci periyot üç A grubundadır. Evet, burası birinci periyot, ikinci periyot bir A, iki A ve üç A'dır. O yüzden bu doğru bir ifadedir. M ve L elementleri katman sayıları eşittir. M ve L yan yana bulunuyorlar. Bunlar katman sayıları, yani periyotları eşittir. O yüzden bu doğru bir ifadedir. N ve M elementlerin son katmandaki elektron sayıları eşittir. Aynı grupta olan elementlerin son katmandaki elektron sayıları eşittir. Bu da doğru ifadedir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Aybüke su dolu behere iki ucu açık pipeti daldırdığında suyun pipette yükseldiğini, pipeti kaldırdığında ise suyun döküldüğünü gözlemlemiştir. Aybüke su dolu behere daldırdığı pipetin üst kısmını parmak ile kapatıp havaya kaldırdığında ise suyun dökülmediğini gözlemlemiştir. Buna göre Aybüke'nin yaptığı etkinlikle ilgili aşağıdaki ifade hangisi doğrudur? İkinci durumda pipet yoğunluğu daha az olan bir sıvıya daldırırsa sıvı dökülebilir demiş. Bu yanlış bir ifadedir. Burada dökülmemesi sebebi arkadaşlar şu. Birinci durumda açık hava basıncı buradan aşağıdan e, üstten girdiği için ne yapıyor? E, sıvıyı aşağı doğru itiyor. Burada ise üstte kapalı olduğu için sıvının e, açık hava basıncı üstten girmeye, alttan girmeye çalışıyor. Alttan girmeye çalıştığı için de ne yapıyor? Sıvının dökülmesini engelliyor. O yüzden birinci durumda pipetin yoğunluğu daha az olan bir sıvıya daldırırsa sıvı dökülmez demiş. Bu yanlış bir arkadaşlar. İkinci durumda açık hava basıncı pipetin içindeki sıvı basıncı daha büyük olduğu için su dökülmemiştir. Bu doğru bir ifadedir. Birinci durumda pipetin üst kısmındaki açık hava basıncı alt kısmındaki açık hava basıncı fazla olduğu için su dökülmüştür. Bu yanlış bir ifade çünkü alttaki ve üstteki basınç aynıdır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır olacak. Bezelyelerde düz tohum geni büyük A, buruşuk tohum geni de baskındır. Tamam. Bu tohum şekli kalıtımı ile ilgili yapılan üç farklı çaprazlama oluşturacak fenotip ihtimalleri aşağıdaki grafikte de verilmiştir. Ee, bakıyoruz arkadaşlar, birinci grafik, ikinci grafik diye verilmiş. Burada şu küçük a küçük a olmuş. Arkadaşlar şu küçük a küçük a olmuş. Şurada küçük a oluşmamış. Diyor ki buna göre aşağıdaki hangisi kesin doğrudur? Değerli arkadaşlar şurada bunu bilmemiz gerekiyor. yüzde yetmiş beş yüzde yirmi beş ise burada büyük A küçük a ile büyük A küçük a çaprazlanmıştır. Burada büyük A küçük A ile küçük a küçük a çaprazlanmıştır. Bura, bu konuda birinci grafik hakkında bir şey, net bir şey söyleyemiyoruz. Büyük A büyük A ile büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A ile e, küçük A küçük A da olabilir. E, büyük A büyük A ile büyük A büyük A da olabilir. Dolayısıyla hepsi olabileceği için e, bir şansımız yoktur. Birinci grafikte çaprazlanan ata ikisi de homozigot genotipe sahiptir dediği zaman arkadaşlar olabilir, olmayabilir. O yüzden bu yanlıştır. Bir ikinci grafikte çaprazlanan ata sadece birinde çekinik alel bulunmaktadır. Bu yanlış bir ifade çünkü ikisinde de olabilir. O yüzden bu yanlıştır. Üçüncü grafikte oluşan düzgün tohumlu bezelyelerin kendi arasında çaprazlama sonucu ikinci grafik elde edilebilir. Bu doğru ifadedir. Çünkü büyük A küçük A ile büyük A küçük A çaprazlarsak yüzde yetmiş ve yüzde yirmi beş ifade olur. O yüzden C şıkkı doğrudur. Üçüncü grafikte oluşan düzgün tohumlu ve buruşuk tohumlu iki bezelyeye kendi arasında çaprazlama sonucunda buruşuk tohumlu olma olasılığı yüzde yirmi beştir demiş arkadaşlar. Üçüncü grafikte oluşan düzgün tohumlu, buruşuk tohumlu iki bezelye kendi arasında tekrar çaprazlanırsa buruşuk tohumlu olma ihtimali yüzde elli olur arkadaşlar. Yani şu şekilde. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır.
Aşağıda özdeş dinamometre ve yükler kullanarak özdeş tahta ve takozlarla iki farklı düzenek oluşturulmuştur. Birinci düzenekte tahta üzerine yerleştirilen cisim dinamometre yardımıyla çekilerek H yüksekliğinde takozun üst kısmına çıkarılmıştır. Ee, ve dinamometrenin gösterdiği değer kaydedilmiştir. İkinci düzenekte ise aynı cisim aynı tahta üzerinde dinamometre çekilerek iki H yüksekliğindeki takozun üst kısmına çıkarılmış ve dinamometrenin gösterdiği değer kaydedilmiştir demiş. Buna göre hazırlanan düzeneklere göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Deneyin kontrol edilen değişkeni eğik düzlemi yüksektir. Arkadaşlar eğik kontrol edilen değişken aynı olan demektir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. İkinci düzlekteki kuvvet kazancı birinci düzlekteki kuvvet kazancından fazladır. Arkadaşlar yükseklik artarsa kuvvet kazancı azalır. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Her iki düzlekte de dinamometrenin gösterdiği yükün ağırlığından daha büyüktür. Bu eğik düzlemde daima kuvvetten kazanç vardır. Yoldan kayıp vardır. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Eğik düzlemin eğimi arttıkça cismi dengeleyen kuvvetin değeri artar. Hipotezin doğruluğunu ispatlamak için kullanılabilir. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır arkadaşlar diyoruz. Ee, cevap D'dir. Bir öğrenci sıcaklığı otuz derece olan bir ortamda yetiştirdiği beyaz çiçekli çuha çiçeğini sıcaklığı yirmi derece olan ortama bıraktığında yeni açan çiçeklerin kırmızı renkli olduğunu gözlemlemiştir. Kırmızı renkli çiçeklere sahip bitkiyi ortam sıcaklığı otuz iki derece olan başka bir ortama bıraktığında zamanla yeni açan çiçeklerin de beyaz renkli olduğunu gözlemlemiştir. Bu gözlemle ilgili aşağıdaki ifade hangisi doğrudur demiş. Sıcaklığın etkisiyle bu bitkinin çiçek renginden sorumlu gende mutasyon gerçekleşmiştir. Arkadaşlar bu bir modifikasyon olayıdır. O yüzden e, konumuza baktığımız zaman bu A şıkkı yanlış bir ifadedir. Sıcaklığı yirmi derece olan bir ortamda bulunan bitkinin yeni açan çiçeklerin kırmızı renkli olması modifikasyondur. Doğru. E, farklı sıcaklık koşullarının etkisiyle bitkilerde ortaya çıkan çeşitli renkler tür içindeki varyasyonlarını tetikleyerek yeni bir türün ortaya meydana gelmesi katkıda bulunur. Arkadaşlar yeni bir türün ortaya çıkmasını ortaya sağlamaz. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Bitkinin genlerinin işleyişinde gerçekleşen değişim kalıtsal olarak nesilden nesile aktarılır. Arkadaşlar modifikasyon, genlerin işleyişinde gerçekleşen değişimler kalıtsal olamaz. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır diyoruz. Maddenin dış görünüşte meydana gelen e, değişime fiziksel değişim, tanecik yapıda meydana gelen değişime kimyasal değişim denir. Aşağıda maddenin tanecikte meydana gelen iki farklı değişim modeli gösterilmiştir. Birincisine baktığım zaman arkadaşlar sadece arasındaki mesafe değiştiği için bu fiziksel değişim. Burada yeni moleküller meydana geldiği için buna kimyasal değişim diyoruz. Hangisi doğrudur demiş. Birinci değişimde tanecik yapıları değişmiştir. Yanlış. İkinci değişim camın kırılmasıyla benzer değişim örnektir. Yanlış. Camın kırılması fiziksel değişimdir. O yüzden bu yanlış. Birinci değişimde maddenin atom yapısı değiştiği için yeni madde oluşmuştur. Arkadaşlar e, atom yapısı ne yapmaz? Değişmez. Burada yeni madde oluşmamıştır. O yüzden bu yanlış. İkinci değişimde maddenin kimliği değişmiştir. Evet, maddenin kimliği kimyasal değişimler değişir. O zaman sorumuzun cevabı ne olacaktır? D şıkkı olacaktır arkadaşlar diyoruz.
Bir öğrenci içerisinde farklı türde sıvılar bulunan aşağıdaki K, L ve M kaplarını önce mavi turnusol kağıdı sonra da kırmızı turnusol kağıdı batırıp gözlemini aşağıdaki tabloya kaydetmiştir demiş, göstermiştir. K kabının mavi turnusol kağıdı batırıldığında renk değişimi yok, renk değişimi yok, renk değişimi var. Mavi turnusol kağıdı renk değiştiğine göre bu M kabı ne olacak arkadaşlar? Asit olacak. L kabı renk değişimi, renk değişimi, ikisinden renk değiştirmek için bu nötr olacak. E, K kabında e, kırmızı turnusol kağıdının renk değiştirdiğine göre bu ne olacak? Baz olacak arkadaşlar. K baz, bu nötr, bu da asit olacak arkadaşlar. Bunun baz olduğu çamaşır, tuzlu su nötr, tuz sirke olamaz. Cevap bu ikisinden birisi. Nötr olduğu için arkadaşlar kireç sökücü olamaz. Tuzlu su zaten bunlar çıkmıştı. Limon suyu asitik maddedir. O yüzden tuzlu su. Limon suyu da asitik maddedir. Kireç sökücü de asitik maddedir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar diyoruz. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Bir öğrenci birinci düzenekte bir küpün üzerine sırasıyla özdeş küpler koymuş, ikinci düzenekte ise özdeş bir küpün yanına sırasıyla küpler koymuştur. Buna göre öğrencinin yaptığı işlemler sırasında küplerin yere uyguladığı basıncın küpün sayısına göre değişimi aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ee, birinci düzenekteki e, yüzeye etkiden dik kuvvet arttıkça basınç artar. Hipotezi test edilebilir. Doğru. Bir ikinci düzenekte birinci yüzeye etkilenen dik kuvvet sürekli artmıştır. Birinci yüzeye etkilenen dik kuvvet basınç demektir. Bu sürekli artmamıştır. O yüzden bu yanlıştır. Birinci düzenekte kontrol edilen değişken temas eden yüzey alanıdır. Evet, yüzey alanı ne yapmıyor? Değişmiyor. O yüzden bu doğrudur. İkinci düzenekte ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda artarsa basınç değişmez görüşü test edilebilir. Bu da doğrudur. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kahverengi fareler hamileyken yedikleri kimyasal bir madde sebebiyle sağlıklı fakat sarı kıl rengine sahip yavrular dünyaya getirmiştir. Sonraki kuşaklar ise bu kimyasal madde yemeklerde hep sarı kıl rengine sahip olmuştur. Buna göre fareyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hamile farelerin yediği kimyasal madde genlerinin sadece işleyişini değiştirmiştir. Arkadaşlar işleyişini değiştirmiş olsaydı modifikasyon olurdu ve kalıtsal olmazdı. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Gözlem boyunca takip edilen tüm fareler tamamen aynı genetik yapıya sahiptir. Arkadaşlar başlangıçtaki fare nasıldır? Farklı bir genetik yapıya sahiptir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Farelerde beslenme sonucu modifikasyon gerçekleşmiştir. Bu e, modifikasyon olsaydı kalıtsal olmazdı. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Beslenme sonucunda farelerin üreme hücrenin genetik yapısında değişim gerçekleşmiştir. Evet, üreme hücresinde gerçekleşen genetik mutasyonlar kalıtsaldır. O yüzden sorumuzun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar diyoruz.
Aşağıda kalıtsal yapılar numaralandırarak gösterilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım numaralanmış yapılara. Birincisi organik baz olacak arkadaşlar. dört numara nükleotit. iki numara nükleotit. üç numara şeker. Hangisi yanlıştır? K ve L genlerinin nükleotit çeşitleri aynıdır. K ve L genlerinin nükleotit çeşitleri aynıdır. Nükleotit çeşitleri ne yapmaz? Bütün D N A'larda aynıdır. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Ee, ikinci iki D N A'nın yapı birimi. Evet doğru. M ise D N A'nın görev birimidir demiş. Evet, gen D N A'nın görev birimi iken e, nükleotit D N A'nın e, yapı birimidir. Bu doğru bir ifadedir. dört adenin nükleotidi ise bir ile gösterilen yapı timin nükleotit. Arkadaşlar bir ile gösterilen yapı timin organik bazıdır olacak. Nükleotit demesi için bir fosfat, bir şeker, bir de timin nükleotit olması gerekiyordu. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. üç. Tüm nükleotitlerin yapısında bulunan deoksiriboz şekerdir. Bu doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır arkadaşlar. İçerisinde bitki ve fare bırakılan çekirdek cam fanus otuz derece sıcaklıkta ışık alan bir ortama bırakılıyor. Bitki ve farenin ortama verdiği ve ortamdan aldığı K ve L gazları göster verilmiştir demiş. K gazına baktığımız zaman arkadaşlar K gazı ne olacak? Fare aldığına göre K gazı oksijen olacak. L gazı da karbon dioksit gazı olacak arkadaşlar. Düzenek ışık alan ortamda hangisi doğrudur demiş. Düzenek ışık alan ortamda sırada kaldığı sürede fare ve bitki yaşamaya devam eder. Bu doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı A'dır. K solunum sonucu üretilen oksijen gazı demiş. Arkadaşlar K solunum, K oksijen gazıdır ama solunum sonucu değil, fotosentez sonucunda ne yapılır? Üretilir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Düzenek karanlık bir ortama bırakıldığında ortamdaki K gazı miktarı zamanla artar. Düzenek karanlık bir ortama bırakılırsa bitki e, ve fare sadece solunum yaptıkları için ne yapacaklardır? Oksijen e, gazı miktarı azalır. Dolayısıyla e, C şıkkı yanlış bir ifadedir. Düzenekteki sadece bitki ve oksijeni, düzenekte sadece bitki besin ve oksijeni parçalayarak enerji ihtiyacını karşılamıştır. Hayır. Düzenekte hem fare hem bitki ne yapar? E, besinle oksijeni parçalar, yani solunum yapar ve enerji ihtiyacını karşılar. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır diyeceğiz. Aşağıda orta noktada destek olmuş eşit bölmelenmiş ağırlığı önemsiz kaldıraç üzerinde bırakılan F kuvvetiyle dengelenmiştir demiş. Arkadaşlar bakıyoruz. Burada bu kaldıraç aşağıda işte hangisi yapılırsa F kuvvetinin değeri azalır. F kuvvetinin değeri azalması ne yapması lazım arkadaşlar? Destekle kuvvetin arasındaki mesafenin artması. Yani kuvvet kolunun uzun olması gerekiyor. Yük kolunun kısa olması gerekiyor arkadaşlar. Destek neye noktasına?
E, kutu K noktasına getirilirse arkadaşlar ne olur? E, kuvvet kolu kısalır, yük kolu uzar. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. F kuvveti L noktasından yukarı doğru uygulanmalıdır. F kuvveti L noktasından yukarı doğru uygulanmalıdır. Yukarı doğru uygulandığı zaman değerli arkadaşlar burada şu an kuvvet kazancımız iki kat. Burada gelince de tekrar iki kat olacak. Dolayısıyla F kuvvetinin değeri ne yapmaz? Azalmaz. O yüzden B şıkkı yanlış bir ifadedir. Kutu O noktasından bırakılmalı. Kutu O noktasından bırakılmalı. Evet, bırakılmalı. F kuvveti M noktasından uygulanmalıdır. Bu kuvvetten kaybettirir. Çünkü kuvvet kolu kısa kalır. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Kutu L noktasına taşınmalı. Hemen arkadaşlar şöyle silelim. Kutu L noktasına taşınmalı. Evet. E, destek de M noktasına kaydırılmalı. O zaman ne olur arkadaşlar? E, yük kolu bir olur. Kuvvet kolu bir, iki, üç olur. üç kat kuvvet kazancı var. Şu an mevcutta iki kattı. Dolayısıyla bu ne yapar? F kuvvetin değerini azaltır. O yüzden sorumuzun cevabı ne olacaktır? D şıkkı olacaktır arkadaşlar diyoruz. Aşağıda aydınlık bir ortam kapalı ve şeffaf bir kap içerisinde nemli pamuklar arasındaki çimlenmekte olan tohumlar ve kireç suyu çözeltisi bırakılmıştır. Yeterli süre beklendiği tohumların çimlendiği, ortamda bulunan oksijen miktarının azaldığı ve kireç suyunun bulandığı tespit edilmiştir. E, kireç suyu karbondioksit varlığında bulanıklaşır demiş. Buna göre bu deneyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Tohumlar yapılarındaki besinin parçalanmasıyla enerji üretmiştir. Besinin parçalanan enerji üretmesi demek oksijeni kullanarak besini parçalamıştır, solunum yapmıştır demek. O yüzden bu ifade doğrudur. Tohumlar fotosentez yaparak besin oksijen üretmiştir. Fotosentez yapabilmesi için bitkilerin ışık, e, havadan karbondioksit, topraktan su, güneşten ışık alarak ne yapması lazım? Fotosentez yapması, yaprak olması lazım. O yüzden ama e, nemli e, tohumlar e, arkadaşlar ne yapmaz? Fotosentez yapmaz. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Deney düzeni karanlık bir ortama bırakılırsa kireç suyu bulanmaz demiş. Yani e, karanlık bir ortama konulsa kireç suyu yani bulanmaması demesi solunum yapmaz anlamına geliyor. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Hem aydınlık ortamında karanlık ortamında ne yapar tohumlar? Solunum yaparak besini parçalar ve gerekli ihtiyacı olan enerji üretir. Bu arada karbondioksit varlığında kireç suyu bulanır. O yüzden bu yanlıştır. Tohumun çimlenme sonucu kapta bulunan oksijen miktarı ve tohumun kütlesi artmıştır demiş. Hayır arkadaşlar, oksijen miktarı azalmış, tohumun kütlesi de azalmıştır. Çünkü e, oradaki besin miktarı azaldığı için tohumun kütlesi de azalmıştır. O yüzden bu D şıkkı yanlış bir ifadedir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Eşit kütlede başlangıç sıcaklığı yirmi derece olan K ve L sıvıları ile düzenli ısı veren özdeşlikler kullanılarak aşağıdaki düzenekler hazırlanmıştır. Sıvılar hal değişimi olmadan son sıcaklığı kırk beş dereceye kadar ısıtılmış. K sıvısının bulunduğu düzenek beş dakika sonra, L sıvısının bulunduğu dört dakika sonra kırk beş derece sıcaklığa ulaşmıştır. Değerli arkadaşlar bakıyoruz hangisi doğru demiş. Alınan ısı miktarları eşittir demiş. Hayır arkadaşlar, birisi beş dakika, birisi dört dakika ısı almış. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. K sıvısının öz ısısı L sıvısının öz ısısından büyüktür. Evet, K beş dakikada yirmi beş derecelik bir sıcaklık değişimi meydana gelirken L'de yirmi beş derecelik bir sıcak değişimi dört dakikada gerçekleşmiş. Daha az ısıyla gerçekleşmiş. O yüzden bu doğrudur. Deneyin kontrol eden değişken sıvının cinsidir. Hayır, deneyin bağımsız değişkeni sıvının cinsidir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. K cisminin sıcaklığını bir derece artırmak için gereken gerekli ısı miktarı L cisminin sıcaklığını bir derece artırmak gereken ısı miktarına eşittir demiş. Hayır arkadaşlar, ısıları eşit olamaz. Çünkü kütleleri aynı ee, ve sıcak değişimleri de aynı. Ama aldıkları ısıları farklı çünkü ısıları farklı. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacak arkadaşlar diyoruz. Aşağıdaki deneyde başlangıç sıcaklıkları aynı, eşit kütleli K ve L sıvıları düzenli ısı veren özdeş ısılarla beş dakika boyunca ısıtılmış ve son durumda kaptaki sıvı madde kalmamıştır. Evet arkadaşlar, son durumda ne yapmış? Madde hal değiştirmiş. Ee, aşağıda buna göre e, aşağıda gerçekleşen aşağı sıcak zaman grafiği verilmiştir. Buna göre e, K ve L sıvıları gerçekleşen aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar K sıvısının e, kaynama sıcaklığı otuz derece iken L sıvısının kaynama sıcaklığı doksan derecedir. Ve beş dakikada bunu yapmışlar, buharlaşmışlar. Diyor ki K ve L sıvının buharlaşması eşittir. Hayır. Farklı maddelerin buharlaşması eşit olma ihtimali yoktur. O yüzden A şıkkı yanlıştır. K maddesinin kütlesi üç katına çıkarılırsa kaynama sıcaklığı doksan derece olur. Arkadaşlar maddenin miktarı artarsa kaynama sıcaklığı değişmez. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Hem K hem de L sıvılarının tanecikleri arasındaki mesafe artmıştır. Evet, ikisi de ne yapmıştır? Sıvı halden gaz hale geçmiştir. Dolayısıyla ikisinin de tanecikleri arasındaki mesafe artmıştır. Bu doğru bir ifadedir. K sıvısının aldığı ısı miktarı L sıvısının aldığı ısı miktarından daha azdır. Arkadaşlar eşit bir süre ısıtılmışlar. Buradaki zaman bize neyi verir? Aldıkları ısı miktarını verir. O yüzden bu eşit olması gerekiyordur. Sorunun cevabı ne olacaktır arkadaşlar? C şıkkı olacaktır diyoruz. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kullanılmaya başlayan kloroflorokarbon gazları ozon tabakasında incelmelere neden olmuş ve bu durum güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlarının dünyaya ulaşmasına yol açmıştır. Deodorantlarda itici gaz olarak kullanılan C F C'ler daha sonra yasaklanmıştır. Ancak son zamanlarda yapılan ölçümler atmosferde henüz zararlı seviyelere ulaşmamış C F C gazlarının varlığını ortaya koymuştur. Küresel ısınmanın temellerinden biri olan C F C gazları dünyada ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. C F C'ler henüz zararlı seviyelere ulaşmamış olsa da ozon tabakası için tehlike arz etmektedir. Bu gazın kaynağı tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar, klima, buzdolabında bulunan gazlar, deodorant ve spreylerdir. Gaz seviyesinin artması durumunda bilim insanları bugüne kadar gösterdiği tüm çabalar boşa gidecek, ultraviyole ışın tehlikesi insanlar için yeniden büyük bir sorun haline gelecektir. Hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. C F C içermeyen ürünlerin kullanımı yasaklanmalıdır. Hayır, C F C içerenler yasaklanmalıdır. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. Tarımsal ilaçlama yerine genetik ıslah veya biyolojik mücadele yapılmalıdır. Doğru bir ifadedir. Yapısında gaz bulunan buzdolabı, klima gibi eşyalar uzmanlar kontrolünde geri dönüşüme gönderilmelidir. Doğru bir ifadedir. Ozon tabakası ultraviyole ışınların dünyaya girmesini engelleyerek doğal dengenin korunması yardımcı olmaktadır. Bu da doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır arkadaşlar diyoruz.
Aşağıda yalıtkan ayaklar üzerinde konulan küreler ve iletken telleri bir ve ikinci düzenekler oluşturmuştur. Birinci düzenekte başlangıçta pozitif yüke sahip bir kürenin iletken teliyle toprak bağlantısı yapılmaktadır. İkinci düzenekte başlangıçta nötr yüklü bir kürenin iletken bir telle toprak bağlantısı yapılmış ve küre X cismi yaklaştırılmıştır. X cismi uzakla-, uzaklaşmadan toprak bağlantısı kesilmiş, son durumda kürenin negatif yüklü olduğu gözlenmiştir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar baktığımız zaman burada artı yüklü bir cisim olduğu zaman toprakladığımızda ne yapar? Buradaki topraktan eksi yükler e, cisme gelir ve cisim ne olur? Son durumda nötr hale geçer. Burada nötr bir cisme yaklaştığımızda burada tarafta eksiler toplanır. Burası artılar kalmış ve son durumda buradan eksiler gelmiş ve bu cisim negatif yükle yüklenmiş. O zaman X cisminin yükü ne olacak? Artı, yani pozitif yükle yüklenmiş olacak. Buna göre küredeki aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Birinci düzenekte topraktan küreye e, yük akışı gerçekleşmiştir. Doğru. İkinci düzenekte küredeki pozitif yük miktarı azalmıştır. Değerli arkadaşlar pozitif yük miktarı ne yapmaz? Azalmaz. Çünkü artla hareket etmez. Burada ne olmuştur peki? Topraktan eksi yükler gelerek buradaki artları e, negatif yani nötr hale getirmiştir. Değerli arkadaşlar diyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. X cisminin pozitif cins yük miktarı negatif cins yük miktarından daha fazladır. Evet, X cismi artı yüklüdür. Yani pozitif yüklüdür. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Birinci düzenekteki küre topraklama işlemi yapılmadan önce ikinci düzenekteki küreye son durumda yaklaştırılırsa çekme kuvveti uygular. Birinci düzenekteki küre topraklama işlemi yapılmadan önce artı yüklü bir cisim nötr bir cisim ne yapar? Çekme kuvveti uygular. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı değerli arkadaşlar B şıkkı olacaktır. Aşağıda K, L, M, N ve T küreleri yalıtkan ipler kullanarak tavana asılmıştır. Küreler serbest bırakıldığındaki görünümleri aşağıdaki gibi gösterilmiştir demiş arkadaşlar. Buna göre kürelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle ne diyor? Doğrudur diyor. Bakalım burada. Şimdi e, demiş ki kesinlikle doğrudur. K küresi ile L küresi zıt cins yüklü yüklüdür demiş. Arkadaşlar K küresi ve L küresinden bir tanesi yüklü olması yeterlidir. Diğeri nötr de olabilir. Yani artı eksi olabilir, eksi artı da olabilir veya eksi nötr de olabilir. Dolayısıyla burada kesinlikle nötr de <clears throat> zıt değil olmadığı için e, A şıkkı yanlış bir ifadedir. M küresinin pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Arkadaşlar eğer M küresi nötr olsaydı e, N'yi itemezdi. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. N küresi ile T küresi zıt yüklüdür demiş. N ve T arkadaşlar birbirini ne yapmışlar? İtmişler. Birbirini iten cisimler aynı cins yüküyle yüklüdür. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. L küresinin pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşit değildir. Çünkü L cismi N cismi ne yapmış? İtmiş. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar diyoruz.